Estetik anlayışındaki değişim ve gelişmeler bireylerin yüz ifadelerine ve özellikle gülüşlerine verilen önemi arttırdı. Bu eğilim gülüş tasarımına olan ilgiyi de beraberinde getirdi. Peki gülüş tasarımı nedir?
Bu aslında bir gülüş estetiği. Biz gülüş estetiğini pek çok hastamıza çok da güzel sonuçlarla birlikte uygulayabiliyoruz. Hekimler hastaların bir yüz analizini yaparlar. Böylelikle dişleriniz daha mı sivri olmalı, daha mı uzun olmalı, diş etleriniz daha mı az görünmeli, daha mı çok görünmeli, bunların hepsinin bir analizini yapmış oluyoruz. Bu analizleri yapmak için de çok farklı yöntemler var. Günümüzde biz mock-up, wax-up dediğimiz, öncelikle dişinizi plastik dişlerden oluşturup size bir kullandırdığımız ve sizin dişlerinizin daha hiç prepare edilmeden, yani hiç kesilmeden oluşturulmuş formunu görebildiğiniz bir seçenek sunabildiğimiz gibi bunları dijital ortam üzerinde, fotoğraflarınızın üzerinde oynayarak da gösterebiliyoruz.
Gülüş estetiğinde hem dijital hem el yapımı malzemelerle kişiye özel çözümler sağlanabiliyor.
Burada kullanacağımız malzemeler hastanın aslında diş yapısına, örneğin dişlerini çok mu gıcırdatıyor, diş yapısı çok mu küçülmüş, çok mu yıpranmış, daha öncesinde altında bir renklenme var mı o dişin, renk yansıtması olacak mı? Biz bunların aslında hepsini gözeterek bir malzeme seçeneği sunuyoruz hastalarımıza. Bunlar dijital ortamda tamamen hazır bloklardan üretildikleri gibi el yapımı olarak, yığımı olarak dişlerinizin kenarındaki böyle ufak tefek girintilerin, çıkıntıların dahi işlendiği özel bir sistemle el yapımı olarak yapılabiliyorlar ve böylelikle istediğiniz gülüşe kavuşabiliyorsunuz. Benim size yaptığım tedaviyle X şahsına yaptığım tedavi aynı olmayabilir. Çünkü sizin yüzünüzün uzunluğu, yuvarlak ya da uzun bir yüzlü oluşunuz, diş etlerinizin kapandığında nasıl göründüğü, bir çiğneme bozukluğunuzun olup olmadığı benim estetik anlamdaki tedavimi şekillendirirken mutlaka bakmam gereken unsurlar. O yüzden biz estetiği sadece bütün herkese aynı dişleri yapalım diyerek değil, bireysel olarak hastanın özelinde en iyisini yapalım olarak değerlendiririz hekimler olarak.